Kastamonu'da günün öne çıkan başlıkları şimdi sizlerle. Çankırı'da bir kasap doğal yöntemlerle kentin meşhur kaya tuzu ile ürettiği pastırmayla Kayseri ve Kastamonu'ya rakip oldu. Dünyaca ünlü Çankırı kaya tuzunu kullanan kasap kimyasal madde içermeyen pastırma üretti. Vatandaşlardan olumlu geri dönüşler alan işletme satış izninin alınmasının ardından seri üretime geçeceklerini belirtti. Taşköprü ilçesindeki Pompeipolis Antik Kenti'nde kazı çalışmaları 2024 yılında önemli gelişmelere sahne oldu. Efes Antik Kenti ve Gaziantep Zeugma'nın bir benzeri olarak nitelendirilen Pompeipolis Antik Kenti'nin yürütülen kazı çalışmalarıyla 2 yıl içerisinde önemli bir turizm rotası haline getirilmesi hedefleniyor. Mimar Vedat Tek Kültür ve Sanat Merkezi 2024 yılında 37 bin ziyaretçi ağırladı. Merkez sorumlusu İlknur Aynan, Vedat Tek Kültür Merkezi hakkında bilgiler paylaştı. Aynan, Vedat Tek Kültür ve Sanat Merkezi'nde Kastamonu'yu bir vitrin olarak ziyaretçilere sunduklarını vurguladı.